Savaşın ortasından herkese selam. Bugün Chivalry iki isimli oyunda Er Meydanı'nda savaşıyor olacağız. Gerek kırmızı gerek mavi olarak tarafımızı her zaman korumaya, karşı tarafı her zaman işgal etmeye çalışacağız. Bakalım bu kıran kırana geçecek Er Meydanı'nda zafer kimin olacak? Oynayacağımız oyun modu totalde altmış dört kişilik, yani iki taraf en fazla otuz iki kişi olmak üzere tamamen bir er meydanına dönüşen bir atmosfer olacak. Harita rastgele geliyor. Neresi olursa, kim olursa ona göre savaşıyoruz. Burada dört tane seçebileceğiniz, e, rol var. Ben ilkten balta olacağım. Sonradan okçuyla devam edebiliriz. Bizim tarafımızdaki askerler yanıyor bile. Şöyle bir tane güzel ilk killimizi aldık. Tabii ki de amacımız en çok kill sayısına ulaşmak. Ve bu sayede birinci olabiliriz. Tabii takımca değil, bu kişisel amacımız. Takımca olan amacımız ise burayı fethetmek. Düşman kalesini işgal altına almak. Şu an güzel bir darbe alıyorum ve elveda. Şurada bir tane düşman var. Güzel. Çok güzel bir darbeyle düşmanımızı indirdik. Arkalarından gidiyoruz. Görürlerse, görmezlerse kendi adamıma vurmak istemiyorum. Güzel. O da yere yattı. Çok güzel. Bir okçuyla karşı karşıyayız. Okçu bize vuruyor. <laughs> Gel bakalım. Bir tekme. Hem o yerde hem ben. Anlamadım. Ben de nara atayım. Güzel kalın sesli naralarla yerdeki insanları öldürüyordu. <laughs> Ellerinde meşalelerle geziyorlar. Güzel. Bir tekme arkadan yedim. Darbeyi güzeldi. Bu el kısa sürdü. Çünkü oynayan da azdı. yirmi bire yirmi bir oldu. yedi yüz skorluk bir bitiriş yaptık.
Şimdi naralar eşliğinde kırmızı takım olarak koşup karşıdaki kaleyi ele geçirmeye çalışacağız. Mavi takımın en büyük amacı bizim kaleye ulaşmamızı engellemeye çalışmak. Ben ok aldım çünkü ok burada bayağı iş yapıyor. Şurada mesela gördüğünüz gibi adamın tekiyle oklaşıyoruz. Evet, hadi kur okunu. Güzel. Ok versus ok ve kazanan benim. Şimdi e, sürekli hareket olan, hareket halinde olan insanlara, e, oyunculara vurmam çok zor. Çünkü bayağı gerçekçi. Güzel. Bir tane headshot çaktım. Kendi adamıma vurmak istemiyorum. Hadi şuna da destek atabilirsem çok güzel olacak. Tamam, kendi adamıma ufak bir damage atmış olabilirim ama diğerine çok fazla yardımım dokundu.
Oh, nah.
kırk can. Koşan birine ok sapladım. otuz dokuz. Çok güzel. Eğer bunu tutturabilirsem bayağı bir yararım olacak derken adam zaten öldü. Bizim takım güçlü duruyor.
Out of shot.
Out of shot dedi. Şuradan bir hemen ammo yenileyelim. Şimdi e, okçunun şöyle bir güzelliği var. E, dört yazıyor kenarda görüyorsanız eğer. O ortaya bir ateş koymama sebep oluyor. Mesela şöyle koyabilirim. Buna okunuzu getirdiğinizde yakıyor ve düşmana isabet ettirdiğinizde, ettirebilirsem, düşman tek okla ne olursa olsun ölüyor. Çünkü yanıyor komple. Bakalım o tarafta okçu var mı? Yok. Biraz daha ilerleyeceğim. Ateşin geride olması çok önemli değil. Takım arkadaşlarıma yardım etmem lazım. Güzel. Bizim takımımız gayet iyi bu arada. Tamam, ittiriyorum. Bu arkada durduğunuzda ee, bu katapult mu derler artık. Bunları ittiriyorsunuz. Bunlar da tabii ki size bir puan getiriyor. Güzel. Aynı zamanda takım arkadaşıma yardım edebilirim. Oo, güzel bir ok yedim galiba orada. Hemen kendimi iyileştireceğim. Neden bana vuruyorsun güzel kardeşim?
Nothing doing.
Evet, bandajım yok maalesef. O zaman ben de iyi bir pozisyon alarak takım arkadaşlarıma yardım edeceğim. Güzel.
Stop this.
otuz altı. Vurmaya devam.
Adam orada çok güzel oynadı. bire üç ama arkasında tabi destekleyen vardı. Güzel bir tane headshot vurdum, kırk beş.
We need ammo.
Hemen önümde zaten. Okum bittiğinde direkt yenileyebilirim. Kırmızı takım güzel. Kendi takım arkadaşıma vurdum. Arkadaki insanlara vurmaya çalışırsam biraz daha iş yapabilirim. Onların okçuları nerede? Onların şu an okçu sayısı az bence. Güzel, kırk beş. Bir daha vurmam lazım. Çok fazla hareket ettiğinde. <laughs> Bu arada teker teker kendi takım arkadaşlarımı vuruyorum. <laughs> Yarardan çok zararım var şu an. Güzel. Şuradan hemen oklarımı yenileyeceğim çünkü bayağı az kalmıştı. Gel buraya. Lanet olası düşman. Bana oradan birisi vuruyor. <laughs> Tek yedim. Er meydanı çok iyi. Gerçekçilik, her şey çok güzel. Ve rol olarak bana nedense okçuluk bayağı zevkli geliyor. En azından er meydanında daha uzun süre kalabildiğim içindir. Çünkü birebir savaşlar gerçekten çok sıkıntı. Pratiğini falan çok iyi biliyor olmanız lazım. Baksanıza ben okla bile gerçekten zor tutturuyorum yani. Gittim arkadaki kendi adamıma vurdum. Şuradan tutturabilir miyim? Çok uzak kaldı. Güzel, kırk beş. kırk beş iyi bir rakam bu arada, yani hasar olarak.
Grand tragedy.
Orada birini bu arada okla çıkarttım. Arkadan gelmeyin ama. Yani bu biraz hmm, benim pek sevmediğim bir şey. Burada tabii suçlu olan o değil, benim takım arkadaşlarım. Çünkü okçuyu korumaları lazım. En azından etrafa bakıyor olmaları lazım. Şimdi okumla düşmanları alt edebilir miyim? Evet, güzel bir kırk beş. Zıplamayı bırak. Buraya gel.
Bir tekme. Geber koçum. Güzel. Bandajım var mı? Var. Şimdi e, bandajımı kullanarak tabii ki de canımı yeniliyorum. Ondan sonra oka geçeceğim. Canım yeniler, yenilenirken. Şöyle. Koşan kişilere aslında vurma olasılığım diğerlerine göre daha iyi. Çünkü gidecekleri yönü bildiğim için tutturma olasılığım daha yüksek oluyor. Ah be, kafasının yanından geçti. Öldü mü o? Hayır, ölmemiş. Hareket etmeye devam ediyor. Tabii ki isabet ettirmek çok zor. Şimdi şu yukarılarda e, okçular olabilir. Benim kendi adamıma vurmam büyük bir rezaletti orada.
Run out me ammo.
Evet. Ok kalmadı. Bu yüzden hemen geri dönmem lazım. Şimdi savaşa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şurada bir okçu var. Onu görüyorum. Güzel. doksan dört vurdum. Büyük ihtimal gözüne falan geldi ok. Gerçekten çok iyi bir hasardı. Şimdi bu arkadaşımı kurtarmam lazım ama
A grand tragedy.
güzel, yirmi bir, yirmi altı. Adam ölmüyor. kırk beş. Ben öldürdüm artık. Güzel, ona da otuz. <laughs> Takla alan düşmanlar. Eyvah, geldi yine arkadan. Şimdi bir okçu olarak tabii ki arkamızdan saldıran düşmanlara bir şey diyemeyiz.
Well fought, their gate is in ruins.
Bunu itebiliyor muyuz?
Soldiers, capture the town square in the name of Norwich.
Hayır. Naralar eşliğinde savaş meydanına girmeye ve düşmanlara alt etmeye devam. Şuradan yakalayabilir miyim? Sırtından vuramadım. Şimdi narayla koşan insanların üzerine ok fırlatırsam tutma olasılığı nedir? Sıfır. Peki hiç tutturamamam. Ben bence buradan ok atmayı bırakmalıyım. Şimdi kendime biraz ammo bulmam lazım. Bu ne? Köylü müsün sen? Nikolo. Değilmiş aslında. Köylü mü? Onlar galiba köylü.
Şuradan takım arkadaşıma destek verebilir miyim? Tutturabilirsem destek vereceğim. Ama tutturamıyorum. Güzel. Bir yirmi üç de olsa destek vermiş oldum en azından. Hemen savaşmaya devam edelim. Pozisyonumuzu iyi almamız lazım. Özellikle benim yukarıda bir pozisyon almam lazım ki aşağıda duranları iyi görebileyim. Şimdi mesela hmm, gördüğüm kadarıyla şurada bir okçu kardeşim bana saldırmaya çalışıyor. Çok hareketlisiniz. Çok hareketlisiniz. <laughs> Kendi takım arkadaşını vurdu. Ya canım benim, ne yapıyorsun gülüm, ne yapıyorsun? Bak sen ölmeyi hak ediyorsun ama yapma şöyle hareketler. Güzel bir otuz üç. Hadi devamı gelsin. Burada mızrak yollayan, bu okun da ziyadesinde mızrak yollayan bir arkadaşımız var. Şimdi birini yakalayabilir miyim oradan? Elimden geleni yapıyorum. Şurada köşede sıkışmışız. Adamlar bizi güzel pusuya düşürdü. Hemen kılıçlarla yukarı çıksak aslında orayı bir daha elimize alsak çok güzel olur. Evet, burada burayı geri almamız lazım. Şimdi okçu olduğum için biraz daha uzakta durmam benim için bir e, dezavantaj değil. Çünkü benim için önemli olan okları tutturabilmem. Naralar eşliğinde er meydanına devam. Güzel. Eğilen düşmanımıza bir otuz dört, bir otuz iki. Bir tane daha vurur muyum? Neyse, onlar halleder tahminen. Bir tekme. Bir tekme daha. Birebir de iyiyim ama iki üç kişiye karşı maalesef alamam.
Yine de ben güzel bir performans sergilediğimi düşünüyorum. Bu arada şu saygısızlığa bakar mısınız? Bizden birini ipe asmışlar. Oyunun detayları gerçekten şahane. Şimdi elimde crossbow var. Bununla birini yakalarsam gerçekten çok ciddi hasarlar verebilirim. Çok daha güçlü bir ok. yetmiş beş. Güzel. Şu kalabalığa doğru sallasam kafadan headshot. yetmiş sekiz vurdum, güzel. Hadi bir tane daha. Aslında arkada okçu avlasam çok daha mantıklı. Arkada okçu avlamaya çalışacağım. Ama okçular şu an gözükmüyor. Çok geride kalmışlar. Şu aradan geçer mi? Geçmedi.
We have taken the town square! For Ulrich!
Tekrar pusuya düşürüldük. Uf, çok güzel. Bu yayında güzelliği gerçekten bu. Bu kim? Düşman değil. Şöyle aradan bir iki kişiye uzak bir ok saplamaya çalışsak. Tamam. Bayağı bir ilerledik. Aslında şehir merkezini işgal ettik zaten ama tamamını işgal etmemiz lazım. Ee, en zorlu kısımda geliyor aslında. Şu e, kale tarafı komple bayağı bir zor. Çünkü kaleye çekildiklerinde e, yukarıda kalıyorlar ve gerçekten avantajlı onlar oluyor. Ah. Tutmadı. Okçu vesaire bir şey yakalasam çok güzel olacak. yetmiş beş. Nasıl gitmezsin? Güzel öldü. Aynı zamanda okçulara da yem olmamam lazım. Bak orada bir kişi duruyor. Güzel bir elli yedi benden. <laughs> Kendi takım arkadaşımı vurdum. Şimdi şuraya bir kendi bayrağımızı dikeceğim. Evet, burası bizimdir bundan sonra. Bu mahalle bizim, bu topraklar bizim. Güzel. Şimdi kalabalık olmaları benim işime geliyor tabii ki. Şu okçulardan bir tanesini yakalamam lazım. Ah. Ben onu yakalayamadım ama o beni yakaladı. En azından iyileştirmem olduğu için kârdayım.
Şimdi burada iyi bir şeyler yapabilir miyim? Aslında yapabilirim. yüz beş vurdum. Süper.
Out of shot.
Tamam. Hemen stokluyorum ve şu köşeye tekrar geçiyorum. Of, çok kötü yerde bastı. Birini yakalayabilir miyim? Okçuları yakalamaya çalışacağım. Orada köşede iki saklanan iki tane okçu var. Kendi takım arkadaşıma denk geldi. Geriye çekilmişler gördüğüm kadarıyla. Benim yanıma gelme. Tamam, bu bizdenmiş. Bizimkiler il- ilerlemeye devam ediyor. Çok güzel. Sen tepeden inme. <laughs> Çünkü indiremedim. Bu neymiş? <laughs> Şimdi bir ok daha şey yapalım. Ee, biraz daha ileri gidip şu arabanın arkasından nişan almaya çalışacağım. Biraz yakın aslında ama bunu yapmam lazım. Çünkü yukarıya çıktıkça bizim görüşümüz bayağı daralıyor. Birazdan hatta kulelere çıkmaya başlarlar okçular. Ah. Şimdi aslında tam önümdeler. Onlara bir tane ok yerleştirebilirsem. Oy! yüz beş. Çok iyiydi. <laughs> altmış yedi. Çok iyi. Şimdi gel buraya. Hadi be. Olsun, ben şuraya banner'ı yerleştiriyorum. Güzel. Burası bizimdir agalar. Bakalım okçular tepelere çıktı mı? Çıkmış galiba. Tamam, o biraz dikkat ça- dağıtmaya çalışıyor anladığım kadarıyla.
Run out me ammo.
Okum bitmiş. Hemen e, ok temin etmem lazım. En yakın ok nerede? Oo, o çok geride. O çok ileride.
Jeez.
Hemen şuradan ölmeden okumu yenilemem lazım.
Smarts.
Hemen bir bandaj. Yapma. Ölme. Yanından kaçtı. Şimdi ok fırlatan kim varsa hepsine meydan okuyorum.
Güzel. Şimdi bu görevi tamamladık. Olur öyle şeyler. Nasıl durumdayız? yirmi takedown mu? O ne oluyor? sekiz kill galiba. Fena değil. Fena değil. Arkadaşlarımıza yardım etmemiz lazım. Sağdan soldan gelen giden var mı? Yok. Şöyle uzağa doğru bir tane fırlatsak işe yarar mı? Yaramadı. Bakalım kim var kim yok. Biraz daha yakınlaşmam lazım. Çünkü artık kaleyi fethetmeye çok yakınlaştık. Güzel, yetmiş beş. Çok güzel bir takviye oldu aslında o. Ah, burada biraz kılıcı elime alsam. Güzel. Buna vurmamız mı lazım? Çıkar mısın kardeşim? Vur bakayım bir tane. Tamam, bir işe yaramadı. Güzel. Zaten yavaş yavaş kuleyi, şehri, kaleyi, her şeyi ele geçiriyoruz. Healed by triple. Şeytan kafalı asker. Seni sürekli ıskalıyorum. <laughs> Bu kadar yakına girmemem lazım. Gel buraya. Neyse, şuraya hemen bayrağımızı dikelim. Artık bu topraklar bizimdir. Güzel. Şu an bulunduğum konumu kaybetmezsem çok iyi. Yanma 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 yanma. Ah be, yanarak öldüm. Çok kötü. Olsun, güzeldi. En azından bayağı bir ilerledik.
Şimdi ben sağ kanattan ilerlemeye devam edeceğim. Burada çünkü daha demin konumum çok iyiydi. Tam böyle insanlar kaleden çıktıklarında vuruyordum. Orayı tekrar almaya çalışacağım bakalım. Güzel. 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 Şu aradan bir iki kişiye ok saplayabilirsem çok güzel olur. Oy, güzel bir headshot. Yapma canım benim. Arkadan mı vuruyorsun? Ah be. Adamın elinde gelişmiş balta mı var? Güzel vurdu. Biraz da sol kanata gidelim. Şimdi gördüğüm kadarıyla bu kısımda çok bir düşman yok. Ama şimdi bizi görünce gelmeye başladılar. Şimdi al eline kılıcı. Sen hayırdır Miroğlu'yla er meydanında savaşmak mı istiyorsun delikanlı? Bana vurma kardeş. Biz aynı gemideyiz. Senin de kelleni alma zamanı gelmiş. Okçuyum diye vuramayacak mıyım? Evet, vuramayacağım. <laughs> Güzeldi, güzeldi. Siz hiç Miroğlu'ndan bir ok yediniz mi beyninize? Artık kale içine dayanma vakti gelmiştir kardeşler. Allah yapma. Tamam Victory. Ha, ne oldu? Şimdi sen benim elime düştün. Alayım mı kelleni? Alayım mı kelleni? Ha? Alayım mı o kelleni? Daha demin bana vuruyordun. Öteki bacağını da alacağım. <laughs> Güzel. Takımımız olarak yendik. Gayet güzel bir maçtı. Skor üç bin dört yüz on yedi. Gerçekten güzel bir skor. Okçulukta üç yüz on üç puan almışım. Benim için gayet yeterli. Evet, Chivalry iki isimli oyunumuzdan bugünlük bu kadar. Orta çağda savaşmaya her zaman devam edeceğiz. Savaş meydanlarında, er meydanlarında gerek kanımız akacak, gerek kan akıtacağız.
Bu bölümden bugünlük bu kadar. İzleyen herkese teşekkür ederim. Sevgiler, saygılar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.